Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar silgi açacağım şu şekilde arkadaşlar. Bu silgileri çok sevdim arkadaşlar. Böyle unicorn seti var. Şimdi arkadaşlar açalım. Evet arkadaşlar, şimdi yarısını böldüm arkadaşlar. Bu şimdi şöyle böldüm arkadaşlar. Nasıl bölme? Elim kırıldı. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber açıyoruz. Aslı burasını tutabilirim. Açamıyorum. Şu arkasını şöyle açacağım. Açabilirsem. Oy. Şu pisliklerimizi buraya aktaralım. Oy. Ay. Ah. Ay açamadım ya. Durun. Şurayı makasla. Şurayı da açamadım zaten. Dur. Bütün gücümü gösteriyorum.
Salondayım.
Ben video çekiyorum annem. Merhaba de. Merhaba de. Arkadaşlara.
Merhaba.
Ama bunu açamadım da bir yardım. Annemden yardım. Hayır, şükür olsun annem açıverdi. Şimdi ilk önce ne çıktı? Bir kalem tıraş çıktı arkadaşlar. Çok güzel şu şekilde. Göstereyim. Çok güzel. Çok sevdim bunu okul için. Sonra arkasını kullanırım ben arkasını. Dur, bir tane silgi çıktı. Hatta çok güzel. Çok güzel. Aa, bunu koyayım buraya. Yanına arkadaşlar. Şu ana kadar önümüze bu ikisi çıktı. İkisi de çok güzel. Şimdi sizinle beraber açalım. Oy. Abi. Çok güzel çıktı. Eyvah. Bir tane de bu çıktı. Şimdi size göstereceğim. Böyle. Ne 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 ne. Şimdi şu ikisini elime alayım. Uy. Arkadaşlar bunlar çıktı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha aldığımı göstereceğim. Bu arkadaşlar. Şekilde.
Şöyle bir. Aslında gözüm böyle güzeldi. Oo, çok havalı zincirler. Zincirini çok severim. Zincir böyle takmayı çok severim. Ama zinciri bir şeyler takılıyor. Hı? Arkadaşlar tanıtımını bunları aldık. Durun tamamen göster. Bu şekilde arkadaşlar en çok ben aralarından bunu sevdim arkadaşlar. Siz hangisini sevdiğiniz açık olan yorumlarıma yazın. Tişörtlerimdeki bu arada arkadaşlar. Şunu da şimdi takalım. Alalım. Tamam. Şimdi takalım. Takabilirim. En sevmediğim şey oldu. Uy, hadi. Help me. Help me. Durun bir. Birazcık bekleteceğim.
Ben demledim çayı.
Durun bir. Aa, hadi. Dur birazcık sıksın. Ana içinden düştü. Yeşil tamam. Düzgün takamamışız. Öyle şeyler oluyor. Böyle içinden geçireyim. Düşebilir. Şimdi ben bunu bir daha nasıl takacağım ki? Saçımı taktım. Saçımı taktım. İçinde saç çıkaramıyorum. 5 santim. Annem küçükken saçımdan minicik kesti. Sonra ben evden kıyameti kopardım. Saçım benim en değerli şeyimdir. Ve siz benim en değerli şeyimsinizdir. Ve benim için bütün insanlar değerlidir. Taktım. Ama ha. Arkadaşlar bir de silgilerden en sevdiğimi de söyleyeyim. Kalem tıraşlardan bir tane bu var. Bunu da çok sevdim. Bunların en güzeli bence arkadaşlar bu.
Ben bunu sevdim. Bu ikisi de size kalmış arkadaşlar. Benimkini sevenler E harfini koysun. Bunu sevenler B harfini koysun arkadaşlar. Bunu sevenler ise arkadaşlar tabii ki de bunu sevenler de F harfini koysun. Tamam mı arkadaşlar? Buna E koyun. Buna B koyun. Buna F koyun. Tamam mı? Bunu sevenler ise aralarından ne koysunlar biliyor musunuz arkadaşlar? P koysunlar. Arkadaşlar bunu sevenler ise arkadaşlar ne koysunlar? Z koysunlar arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi kanalımızın videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yarın arkadaşlar bunun part 2'sini çekeceğim. Sizin yorumlarınızı yazarsanız arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın lütfen, yarına kalmaz arkadaşlar. Yani yarın yorumlarınıza bakacağım, yazmazsanız yani yorumlarınızı okumam. Yani istediğinizin yanına mesela bunu mu istiyorsunuz? Buna Z koyun demiştik. Z koyun dedik ya, sonra Z'nin yanına virgül koyup isminizi yazabilirsiniz. Sizin isimlerinizi de okurum arkadaşlar. Böyle bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bunların arkası bembeyaz. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım.